Hello everybody. Arkadaşlar zaten bir tane video çekiyorum. Ve videoyu kapatmışım. Çok kötü oldu. Ha, bu videoda evi tanıtacağım. İlk önce bu odadan başlıyorum. Tamam mı? Bam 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 bam. Bakın. Karantinadayız. Nasıl geçiyor zaman filan. İşte. Şu uzaktan eğitimde seviyor musunuz? Üçüncü sınıf olanlar bilir. Çok bebekçe anlatıyorlar ya. İkinci sınıf, üçüncü sınıf olanlar biliyor. Birinci sınıfız sanki. Saçlarımı bakın kestirdim. Birazdan evi gezeceğiz. Gezelim. İlk önce buraya gelelim. Arkadaşlar şu benim Kaptan Amerika'nın kalkanı gibi özel. İşte böyle. Dışarı manzara. Derleyin. Şimdi şu odaya gidelim. Şu oda. Buraya çok giremediğimiz için önemli bir oda. Buraya yatacağım uyuyacağım ama soğuk. Donuyorum arkadaşlar ben şu an. Siz şu an hissetmiyorsunuz ama ben donuyorum. Siz de psikolojik olarak donacaksınız. Anladınız mı? Biraz da şurada soğuk şey yapacağız. Ne bileyim işte bir şey yaparız, konuşuruz diye. Şu an evi geziyoruz. Şu an ev gezme sırası. Şurası tuvalet, oraya girmeyeceğiz. Buraya gideceğiz. Evet. Geldik benim odama. O başım döndü. Şuna da ben gece korkuyorum. Burası kardeşim Kerem'in yatağı. Şurası da benim yatağım. Benim yatağıma geliyorsunuz. Oh çok güzel. Uyu uyu gitmiyor, <laughs> bitmiyor. Like atın. Bu videoyu ne olur like. 100 abone olmak istiyorum. 100 like istiyorum. Vermezseniz size silah. Sizi vururum. Çok güzel hedef vururum. Silah mermiyle düştü. İki mermi attım. Yeteneğe bak, yeteneğe. Ay. Abla, odanı tanıtabilir miyiz? Hayır. Sana severler için. Ya ha ha.
Şimdi şey yapalım. Heh. Bunu video için hiç sponsorumuz yok. Ama Eren oynadığı oyunun reklamını yapacak. PUBG Mobile. PUBG daha güzel de PUBG Mobile iyi yani. Bilgisayar olmadığı için PUBG Mobile yüklesin. Ben de PUBG Mobile oynuyorum. PUBG Mobile çok güzel bir oyun. Mesela yükleyebilirsiniz. Android'e, iOS'a her şey yükleniyor. App Store'da, Google Play'de, App Store ve Google Play'de bedava. Sadece güncelleme gelince artık yüklemesi uzun sürüyor. O da PUBG yetkililerine sesleniyorum. Oo, konuşamadım. Konuşamadım. Ve oyunda benim kullanıcı adım da NDGN Eren. Evet. NDGN Eren. Gidin lan. Benim de bana arkadaşlık isteği yazın. Ben kabul ederim ya. Şey yazın. Abi ben senin takipçinim yaz. Tabii ki de alırım ben seni. Hatta şey yani. Evet, şu masama geçelim. Mesela sohbet. Ayarlıyorum arkadaşlar şu an şunu. Şu an. Tamam. Ne yapıyorsunuz? Mesela ha. Şöyle bir şey yapabilirsiniz mesela. Spor, bakın. Sabah uyandığınızda kahvaltınızı yapın. Dişinizi fırçalayın. Dersinizi dinleyin. Ödevlerinizi yapın. Azıcık dinlenin. Televizyona bakın. İnternete bakın. Sonra akşam yemeğinden sonra sporunuzu unutmayın. Mesela ben günde 200 mekik çekiyorum. İnanmazsanız inanmayın. Bana ne? Ben yapıyorum zaten 200 mekik. <sighs> Şey nasıl geçiyor? Karantina. Ne yapıyorsunuz? Ben her gün ödev yazıyorum. Kitap okuyorum. Ha, size bir kitap önereceğim. Bekleyin. Size bir kitap önereceğim. Hatta iki tane önereceğim. Tabii ki de önereceğim. Bu kitap. Çok sevdim ben bu kitabı arkadaşlar. Okuyorsunuz ve kitabı hayran kalıyorsunuz. Kitabı bırakasınız gelmiyor bu kitabı. Okudukça okuyasınız geliyor. Kelile ve Dimne. Dinle. Tabii ki de evinizde vardır o kitaptan bir tanecik. Vardır ya. Her evde vardır. Hadi kalemlik incelemesi. Pam. İki kalem. Hiçbir şey. Ha, size şöyle bir şey göstereyim. Çanta. Ben de çantam ha. Aa, şey.
Arkadaşlar ama öğrenecek şey yok. Birazdan balkon çıkacağız. Evet. Çıkalım mı? Bence çıkalım. Ben sizi çok sıktım ha. Hadi çıkalım. Burada sıkılacağız. Çıkalım hadi şöyle. Çıkalım. Oh. Kardeşim istiyor. Oh, hava çok güzel. Sıcaktan tertemiz. Şu ya piknik yapamıyor. O nasıl bir şey? Karga sesiydi. Oturalım. Allah canım acıdı. Canım acıdı. Soğuk. Bekleyin. Elimde taşımayacağım tabii ki de. Bunu tabii ki de elimde taşımayacağım. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle büyütelim. Heh, tamam. Oluyor mu? Uf, dondum. Ama bu videonun 12 dakika olması gerekiyor. 12 dakika. Evet, bu ağaç. Mesela bu ağaç. Bu ağaç. Bu ağaç bir şey değil. Şöyle meyveleri var. Tabii hiç olmadığı şu an. Yok. Ha, meyvesi yok. Daha olmadı. Balkon şöyle. Şöyle ha. Yine bu zaman her zaman gibi şey var burada. Yine şey var. Ne deniyor buna? Çamaşırların soğuması, kuruması için şey var. Burada sarımsak var. Ve en güzel şey. Ah, çok soğuk ama güzel. Burası da bayağı şey ya, yeşil. Oh, hadi şöyle bir gezelim. İnşallah her yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gezelim. İnşallah görürsünüz. Oh, dondum ama ben burada. Ben çıkacağım. Dondum. Dondum buz gibi. Arkadaşlar. Ama mama ne desem ne desem ne desem ne desem. Evet, sporumu izleyin. Sporumu yapacağım, siz de izleyeceksiniz işte. Nasıl spor yaptım.
Spor yapmamı izleyeceksiniz. Bakın. Elinizi böyle koyuyorsunuz. Ayağınızı kaldırıyorsunuz. Şundan 25 tane. Sonra ben şu an size nasıl spor yapacağınızı göstereyim. Şundan da 25 tane yapabilirsiniz. Sonra şuradan yapacaksınız arkadaşlar. Şundan ben 200 tane yapıyorum. Siz yapabileceğiniz kadar yapacaksınız. Sonra yüzüstü olanlara geldik. Eğer şuradan çekebiliyorsanız çekin. Ondan sonra şunu yapın bakın. Bundan bir 10-25 tane yapacaksınız. Sonra şundan şöyle 10 saniye duracaksınız. Şöyle 10 saniye yapacaksınız işte.
Ah.
Ha evet. Hani Karayip Korsanları serisi başladı ya ATV'de. İşte siz onu izlediniz mi? Ben çok